fıs fıstık, çik, çikolata, fiş fişle, muz, bir de çilek. Ee, yok, o da değil. Ama olmuyor Vicky, şu şeyi yaptır artık. Vicky'lara e ne yapmaya çalışıyor? Var mı bir tahmininiz? Anlamadım ki. Şşş. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor? Hmm. <laughs> i̇lhamım kaçıyor. Yakalayın. Benim ekmek de kabul. <gülüyor> <gülüyor> dur, dur. ne yapsan? Koşup yardım mı etsek? <laughs> Manki ilhamım kaçıyor dedi. Duymadınız mı? Dondurmacı ona bir ilham <gülüyor> vermiş <gülüyor> olmalı. <gülüyor> Bırakın ilhamını kaybetsin. <gülüyor> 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 Sağ olun çocuklar Arabamı kurtardınız Size nasıl teşekkür edebilirim Dondurma Don çeşitlerini sayar mısın misin? Yine mi Bak bu hızlı hızlı var. var. Pişmiş Bu işe hiç hı ulaşmasaydık hı. belki de maymunlar şarkı sözü çik yazamayacaktı. Olsun. Var. Ben çok Bugün eğlendim. Olsun, hem bir sürü dondurma hiç yedim.